İyi günler değerli arkadaşlar. 12. haftaki dersimizde yine sizlerle birlikteyiz. Bundan önceki 4 hafta hatırlayacak olursanız Z dönüşümlerinden bahsetmiş idik. Z dönüşümünün tanımını, yakınsaklık bölgesini ve verip bunlarla ilgili örnekler yapıp ardından ters Z dönüşümünü anlatıp yine bunlarla ilgili örnekler yapmıştık. Ve son haftada yani 11. haftada da Z dönüşümü ve ters Z dönüşümü ile ilgili bol miktarda örnek yapmış idik. Şimdi bu Z dönüşümünü hangi alanlarda kullanacağız? Z dönüşümünden hangi alanlarda faydalanacağız? Bu hafta onlardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak Z dönüşümünün ayrık zamanlı sistem teorisinde oynadığı rol, Laplace dönüşümünün sürekli zamanlı sistem teorisindeki rolüne benzer demiş idik daha Z dönüşümünün ilk konusunda. Yani biliyorsunuz sürekli zamanda bir diferansiyel denklem çözümünü yapmak gerektiğinde bu diferansiyel denklem çözümünden kurtulmak için Laplace domeninde cebrik işlemleri yapmak suretiyle bu sistemi çözüyor idik. Ayrık zamanlı sistem teorisinde de eğer diferansiyel denklem çözmek istemiyor isek bu durumda Z domenine geçmek suretiyle cebrik işlemler ile bu sisteme ait analizi yapıp ardından da ters Z dönüşümünü almak suretiyle bu sistemin analizini bitirebiliriz. Z dönüşümünün en önemli avantajlarından biri doğrusal fark denklemlerinin sistematik bir şekilde çözülmesine sağladığı kolaylıktır. Biraz evvel bahsetmiş olduğum kolaylık, işlem kolaylığı. Yani herhangi bir şekilde durum denklemi ya da diferansiyel denklem çözmeksizin doğrudan doğruya çarpma, toplama, çıkarma ve bölme gibi cebrik işlemler yapmak suretiyle fark denklemlerini Z dönüşümleri ile çözebiliriz. İki polinomun oranı biçiminde ifade edilen ayrık zamanlı transfer fonksiyonu sabit katsayıyla doğrusal bir fark denklemine karşı düşer ve sayısal bir bilgisayar yardımıyla gerçekleştirilebilir. Yani çözümü yapılabilir. Bu bölümde transfer fonksiyonunun fark denklemlerinden elde edilmesi gösterilecek. Ayrıca impuls cevabı ve durum denklemlerinin karakterize edilmesi de tartışılacaktır. Öncelikli olarak transfer fonksiyonunu tanımlayalım arkadaşlar. İmpuls cevabı Hn olan ayrık zamanlı bir sistemin Xn giriş işareti için oluşturduğu çıkış işareti Y'nin aşağıda gösterildiği gibi konvolüsyon toplamı ile elde edildi. Daha önceki bölümlerde gösterilmiş idi. Formülümüzü tekrardan yazıp bir hatırlayalım. Neydi?
Bu formülümüzün kısaca bize ifade etmiş olduğu mana şudur. Eğer bir sistemin birim impuls cevabını biliyor isek, yani bu sistemin girişine birim impuls uygulandığında çıkışı biliyor isek, bu durumda o sisteme hangi girişi uygularsanız uygulayın çıkışı bulabiliriz demek idi bu. Yani buradaki her iki diziyi çarpıp ardından da eksi sonsuz artı sonsuz aralığında toplamak suretiyle çıkışı elde ediyor idik. Konvolüsyon teoremi yardımıyla yukarıdaki ifadenin Z dönüşümü daha önce anlatılmış olan dönüşüm özelliklerinden aşağıdaki gibi verilir. Hatırlayacak olursanız Z dönüşümünden bahsederken Z dönüşüm özelliklerinden bahsetmiştik. Bu durumda iki tane dizinin, ayrık domendeki iki dizinin konvolüsyonunun Z domeninde bu iki dizinin tek tek Z dönüşümlerinin çarpımlarına eşit olduğunu ifade etmiş idik. Gördüğünüz gibi bu kolaylığı burada kullanacağız. Burada HZ ayrık zamanlı sistemin transfer fonksiyonu olarak adlandırılır ve aşağıdaki gibi verilir. Şimdi buradaki HZ'e bakacak olursak ayrık domende verilen HN dizisinin bir Z dönüşümünden başka bir şey değildir. Dolayısıyla HN'in Z üzeri eksi n ile çarpımlarının eksi sonsuz ile artı sonsuz aralığında toplamına eşittir HZ. Bu durumda HZ transfer fonksiyonu aşağıdaki gibi tanımlanabilir. HZ çıkışın Z dönüşümünün girişin Z dönüşümüne oranıdır. Yani YZ bölü XZ'tir. O halde yukarıdaki ifadeden anlaşılıyor ki transfer fonksiyonu çıkış işaretinin Z dönüşümünün giriş işaretinin Z dönüşümüne oranına eşittir. Önceki slaytta verilen transfer fonksiyonu tanımından yararlanılarak bir sistemin transfer fonksiyonu fark denklemiyle, durum denklemiyle ve son olarak da ayrık zamanlı sistemin devre yapısı yardımıyla elde edilebilir. Yani bir sistemin transfer fonksiyonunu HZ'ine fark denkleminden, durum denkleminden ve sistemin devre yapısından elde edebiliriz. Şimdi bu saymış olduğumuz yöntemleri tek tek sırasıyla detaylı bir biçimde inceleyeceğiz. Öncelikli olarak transfer fonksiyonu HZ'in fark denklemlerinden nasıl elde edildiğini göreceğiz arkadaşlar. Doğrusal ve zamanla değişmeyen ayrık zamanlı sistemin giriş ve çıkış ilişkisinin aşağıdaki fark denklemiyle verildiğini biliyoruz. Bu fark denklemini ikinci bölümden hatırlayacaksınız arkadaşlar. Burada çıkış ifademiz neye eşitti? Çıkış ifademiz girişlerden meydana geliyordu. Ayrıca çıkışın önceki değerlerinden, yani başlangıç koşullarından meydana geliyor idi.
Bu fark denkleminden transfer fonksiyonunu elde edebilmek için fark denkleminin her iki tarafının Z dönüşümü alınır. Böylece YZ'nin YZ eşittir HZ çarpı XZ formunda elde edilmesi sağlanır. Her iki tarafın Z dönüşümü alınır ve Z dönüşümünün öteleme ve doğrusallık özelliğinden faydalanarak aşağıdaki bağıntıyı yazabiliriz. Örneğin YN'in Z dönüşümü YZ. Buradaki xn eksi k'nın Z dönüşümü arkadaşlar Z üzeri eksi k xz'tir. Buradaki xz'i dışarı alabiliriz çarpımsallık özelliğinden dolayı. Kala kala ne kaldı burada? K eşittir 0'dan m'e kadar ak z üzeri eksi k. Burada y n eksi k'nın z dönüşümü y z z üzeri eksi k'dır. Y z'i çarpımsallık özelliğinden faydalanmak suretiyle yine dışarı alabiliriz. Buradan son ifadeden YZ'i sol tarafta, XZ'i de sağ tarafta bırakmak suretiyle aşağıdaki ifadeyi elde ederiz. Bakınız burada YZ 1 artı K eşittir 1'den n'e kadar BK çarpı Z üzeri eksi K'nın parantez çarpımına eşittir. Eşittir XZ de K eşittir 0'dan m'e kadar AK Z üzeri eksi K'ya eşittir. YZ'i XZ'e oranlayacak olursak şayet bu durumda HZ'i K eşittir 0'dan m'e kadar AK Z üzeri eksi K bölü 1 artı K eşittir 1'den n'e kadar BK Z üzeri eksi K olarak elde edebilirsiniz. Evet. Şimdi ikinci olarak transfer fonksiyonunun durum denklemlerinden nasıl elde edildiğini göreceğiz arkadaşlar. Yine durum değişkenleri yardımıyla transfer fonksiyonu HZ aşağıdaki gibi bulunabilir. Örneğin durum değişkenleri daha önce aşağıdaki gibi ifade edilmiş idi. Burada aşağıdaki denklemlerimiz bizim durum uzayımızdır. Birinci denklemimiz durum denklemleri, komple bunlara durum uzayı diyoruz. Ayrık domendeki durum uzayı Qn artı 1 eşittir AQN artı BXN ve YN çıkışımız ise CQN, yani C'nin durum değişkeni ile çarpımı artı DXN şeklinde ifade edilmiş idi. Bunu daha önceden biliyoruz. Şimdi bu ifadelerden birinci denklemin Z dönüşümünü alırsak şayet aşağıdaki bağıntıyı buluruz. Örneğin şu ifadenin Z dönüşümü Qn artı 1'in Z dönüşümü olarak ifade edilir. Bu birim ilerlemeyi ifade eder. Dolayısıyla Qn artı 1'in Z dönüşümü Z çarpı QZ eşittir. O da şurada verildiği gibi. Z çarpı QZ eşittir.
Geriye dönelim. Geriye kalan ifadenin Z dönüşümü A dışarıda kalmak suretiyle Qn'in Z dönüşümü QZ ve B dışarıda kalmak suretiyle Xn'in Z dönüşümü de XZ şeklinde ifade edilebilir arkadaşlar. Bir sonraki slaytta biraz evvel göstermiş olduğumuz Qn artı 1'in Z dönüşümü olan ZQZ ifadesini getirip de şurada yerine koyacak olursak şayet şuradaki ifadeye erişiriz. Yani ZQZ eşittir AQZ artı BXZ ifadesine erişiriz. Buradaki QZ'leri eşitliğin bir tarafında toplayacak olursak şayet ve ardından da QZ'i yalnız bırakacak olursak durum değişkeninin Z domenindeki ifadesini ZI eksi A üzeri eksi 1 çarpı B çarpı XZ şeklinde bulabiliriz. Tabii biz aynı zamanda neyi biliyoruz? Çıkışımızı biliyoruz. Çıkışımız neydi? Yn eşittir CQN artı DXN'e eşit idi. Bu ifadenin de Z dönüşümünü alırsanız şayet YZ eşittir C çarpı QZ artı DXZ ifadesini bulursunuz. Burada bakınız QZ ifadesini biraz evvel bulmuştuk. Buradaki QZ yerine o bulmuş olduğumuz ifadeyi koyacak olursak şayet, yani şu QZ ifadesini YZ ifadesinde yerine koyacak olursak YZ eşittir C QZ artı DXZ, bu ifade bir önceki, yani şunun Z dönüşümüdür. YZ eşittir C QZ artı DXZ ifadesidir. Burada QZ gördüğümüz yere şunu koyacak olursak şayet ve YZ'i de XZ'e oranlayacak olursak HZ için C çarpı ZI eksi A üzeri eksi 1 çarpı B artı D ifadesi bulunur. Buraya I matrisi, şurada görmüş olduğunuz I matrisi boyutları n çarpı n olan birim matrisi göstermektedir. Bir önceki slayttaki ikinci denklemin Z dönüşümü de Z dönüşümünden de bu aşağıdaki ifadenin yazıldığını zaten söylemiş idik. Evet, şimdi bunlarla ilgili örnek yapalım arkadaşlar. Aşağıda verilen fark denkleminden sayısal süzgecin transfer fonksiyonunu bulunuz denmiş. Bu fark denklemi daha önce size anlatılan ikinci bölümde fark denklemleri çözümünde verilmiş olan örneklerden bir tanesiydi. Şimdi burada Z dönüşümünü kullanmak suretiyle Y çıkış ile YN ile giriş arasındaki oranı bulacağız. Yani transfer fonksiyonunu elde edeceğiz.
Bu merhalede yapacağımız iş bize verilen fark denkleminde her eşitliğin her iki tarafının Z dönüşümünü almak olacaktır. Y'nin Z dönüşümü YZ'tir bildiğiniz gibi. X'nin Z dönüşümü XZ'tir. Xn-1'in Z dönüşümü yani birim gecikmeyi ifade eder. Z üzeri eksi 1 XZ'tir. Bir de iki katsayısı var tabi burada. İki adet birim gecikme burada söz konusu. Bu da Z üzeri eksi 2 XZ. Yine çıkış ifadesinin önceki değerleri, yani ki bunlarda ne oluyor biliyorsunuz? Başlangıç koşulları oluyor. Y n-1'in z dönüşümü z üzeri eksi 1 yz, y n-2'nin z dönüşümü z üzeri eksi 2 yz, başında da iki katsayısı olmak üzere bu şekilde yazabiliriz. Bu ifadeyi yz'ler ve xz'ler ayrı ayrı taraflarda olacak şekilde düzenlersek ve ardından yz'i xz'e oranlarsak bu fark denkleminin z domenindeki transfer fonksiyonunu 1 artı 2z üzeri eksi 1 artı z üzeri eksi 2 bölü 1 artı z üzeri eksi 1 eksi 2z üzeri eksi 2 olarak elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bu son örnekte verilen fark denklemi ile verilen sayısal sülgecin transfer fonksiyonunu durum denklemlerinden bulmaya çalışacağız. Bir önceki örnekte verilen fark denklemine göre durum denklemleri aşağıdaki gibi verilir. Tabi bu durum denklemine fark denkleminden nasıl geçtiğimizi detaylı bir biçimde anlatmayacağım. Bunu ikinci bölümde gayet detaylı bir biçimde anlatmış idik. Sadece şunu ifade edelim. Buradaki iki katsayısının eksi B2, buradaki eksi 1 katsayısının eksi B1 olduğunu ifade edelim. Şuradaki xn'in katsayısının D olduğunu ifade edelim. Yani A0 olduğunu ifade edelim. Şuradaki C1 ve C2'nin de bu A ve B katsayılarından fark denklemindeki A ve B biliyorsunuz xn'in katsayısı A0, xn-1'in katsayısı A1, xn-2'nin katsayısı A2, y n-1'in katsayısı B1, y n-2'nin katsayısı da B2 olduğunu biliyoruz. Bu bildiğimiz değerleri kullanmak suretiyle şuradaki C1 ve C2 değerlerini de burada bulabiliriz. Ardından bu ayrık domendeki bu durum denkleminden A sistem matrisini, B kontrol matrisini, C gözlem matrisini ve D'yi de çıkarabiliriz.
Bunu çıkardıktan sonra arkadaşlar artık yapacağımız iş biraz önce bulmuş olduğumuz şu yz bölü xz eşittir hz ifadesindeki c çarpı zi eksi a'nın tersi çarpı b artı d ifadesini bulmakta. Yani matrisleri çarpıp tersini alıp toplamaktan başka bir şey yapmayacağız. Evet, bu işlemi yapacak olursak şayet hz ne eşitti? C çarpı zi eksi a'nın tersi çarpı b artı d. C matrisimiz C'nin transpozu sütun matrisi 3'e 1. Satır matrisi de 3'e 1 olacak. Zi eksi A ise Z eksi 1, eksi 2 ve Z artı 1 olmak üzere bunun tersini alacağız. Ardından B kontrol matrisiyle çarpacağız. 0 ile 1, ardından D ile toplayacağız. Burada şu terim bu matrisin determinantını vermektedir. Bu matrisin determinantı biliyorsunuz Z kare artı Z eksi 2 olarak elde edilir. Matrisin içindeki değerler yer değiştirecek ve işaret değiştirecek. Z artı 1 buraya, Z aşağı gelecek. Eksi 1 ve eksi 2'nin de işaretleri değiştirmek suretiyle o matrisin tersini almış oluruz. Ayrıca 3 ve 1, 3 ve 1 elemanlarında oluşan bir matrisle bunu çarpacağız. Sonuç matrisiyle de 0 ile 1'i 0, 1 matrisini çarpacağız. Ardından da 1 ile toplamak suretiyle HZ transfer fonksiyonunu z kare artı 2z artı 1 bölü z kare artı z eksi 2 olarak elde edebiliriz. Tabi bu ifadenin biraz evvel fark denklemlerinden bulmuş olduğumuz ifadeyle aynı olması gerekiyor idi. Bunu elde etmek için bu sonuç ifadenin pay ve paydasını z üzeri eksi 2 ile çarparsak bir önceki fark denklemlerinden elde edilen transfer fonksiyonunun aynısını elde etmiş oluruz ki o da 1 artı 2z üzeri eksi 1 artı z üzeri eksi 2 bölü 1 artı z üzeri eksi 1 eksi 2 z üzeri eksi 2 olur. Ve son olarak transfer fonksiyonunun devre yapısından nasıl elde edildiğini göreceğiz arkadaşlar. Sayısal süzgecin gerçekleştirilmesi için herhangi bir formda belirlenen giriş ve çıkış ilişkisi hesaplanabilir bir algoritmaya çevrilmelidir. Bu algoritmanın sayısal bir bilgisayar ve özel amaçlı bir donanım ile gerçekleştirilmesinde bazı temel işlemler kullanılmaktadır. Tablo 7.1'de gösterildiği gibi bu işlemler birim gecikme en temel anlamda toplama ve çarpma işlemlerinden oluşmaktadır. Şimdi bunları görelim. Buna göre Z domeni tanımları yardımıyla aşağıdaki bağıntılar verilebilir. Burada birim gecikme, burada birim gecikme, YZ eşittir Z üzeri eksi 1 çarpı xz'tir. Bunu görmek için hemen bir sonraki slaytımıza bakalım. Ayrık domende bir xn dizisinin z üzeri eksi 1 ile çarpımı yeni bir dizi oluşturacaktır. Yn dizisi ki bu ne eşittir? X n eksi 1 eşittir. X n eksi 1 eşittir.
Bunu Z domaininde nasıl ifade ediyoruz? Z üzeri eksi 1 xz. Evet, toplamaya gelelim. İki farklı ayrık domendeki iki farklı dizinin toplamı da yine Z domeninde iki farklı fonksiyonun toplamına eşittir. YZ eşittir x1z artı x2z şeklinde bu toplamayı da ifade edebiliriz. Yine ayrık domende bir xn dizisinin c ile çarpımı yeni bir dizi oluşturacaktır ki buna da yn diyoruz. C çarpı xn. Bunun da z dönüşümünü aldığımızda arkadaşlar yz eşittir c çarpı xz karşımıza çıkacaktır. Yani y'nin z dönüşümü yz, xn'in z dönüşümü xz. Bunu skalerle çarptığımız zaman yz eşittir cxz karşımıza çıkacaktır. Bu durumda verilen bir sayısal süzgeç devresinden analiz yapmak ve transfer fonksiyonunu elde etmek mümkündür. Bu tabloya da tekrardan şöyle bir göz gezdirecek olursak, birim gecikmeye ait sembolümüz z üzeri eksi 1, toplamaya ait sembolümüz yuvarlak içerisinde artı ve çarpmaya ait sembolümüz ise nedir arkadaşlar? Bir üçgen işareti olmaktadır. Evet arkadaşlar, 12. haftaki dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta nasip olursa bu devre yapısına bakarak HZ transfer fonksiyonu nasıl çıkarılacağına dair örnekler yapacağız ve onun ardından da Z domende kararlılık incelemesini anlatmak suretiyle bu dönemki dersimizi bitireceğiz. Son haftaki dersimizde görüşmek üzere. Kalınız sağlıcakla diyorum.